Eee, iki gün önce bir şeye denk geldim. Bilmiyorum denk geldin mi sen? Fakat o köyle ilgili tabii ki işte uzun namlulular sınıra yakın değil, bu, bu kadar mühimmat niye var burada falan bunları konuştuk. Ama şöyle bir şey benim çok ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Bu ne kadar konuşulur ya da ne düşünürsün? Eee, biraz okuyarak söyleyeceğim bu köyle ilgili. Eee, şimdi diyor ki, eee, bin dokuz yüz kırk beş senesinde, eee, Robert Lawson'ın kaleme aldığı bir kitap var. Çocuk kitabı Tavşan Tepe. bin dokuz yüz elli dörtte Amerikan Çocuk Edebiyatı'nda mükemmellik ödülü alan bir kitap. Ve burada kitapta tavşan üstünden şüphe, korku ve nefret konu ediliyor. Kitap İbranice bir metinle dolaşımda deniyor. Ee, şimdi burada bu kitap yüzeysel bir hikayenin ötesinde derin mitolojik ve sembolik anlamlar da taşıyan bir anlatıya sahip. Şimdi bu buraya şuradan da geleceğim. Biliyorsun bir ahır olayı var. İşte ahırdaki çuval alındı falan falan.
Hı hı.
Ve bir taraftan da Narin'in kopmuş bacağı söz konusu. O bacak nasıl koptu? Niye o bacak
O da tam te-, o kırık, e, bacağın kırık olduğu söyleniyor. O da bir muamma. E, herkes şeyi bekleyelim diyor. İlk, ilk bilgilerde vardı. Adli tıp, İstanbul'daki adli tıp meselesine gelildi. Bu da çok haklı bir soru. O nasıl oldu?
Ve orada şu bak, bak burada ona dair de şöyle bir şey söylüyor.
O nasıl oldu?
Ee, biraz daha devam edeceğim. Kusura bakma biraz okuyarak gidiyorum bunu ama diyor ki bu eserde tavşanlar, yani tavşan burada çocuk oluyor. Ahırda kilitlenmiş ve bir kurtuluş mücadelesi vermektedirler. Kitap bu tavşanların kaderini belirleyen bir gemiye ve bu gemiye ulaşma mücadelesini detaylandırarak fedakarlık ve kurtuluş temalarını işler diyor. Yani burada tavşan kelimesinin asıl anlamı fedakar tepe diyor. Orası da Tavşantepe köyü, Fedakar Tepe. Bu mitolojik bağlam daha da derinleştirilebilir diyor yazısında bu kişi. Tavşanların, e, yani battaniyeli olanları, yani daha dayanıklı güçlü tavşanlar oluyor. E, o, o zaman şimdi şey biraz geriye gideceğim. Benzinlikteki adam ne görmüştü? Battaniyeye sarılı bir ön koltukta oturan bir şey görmüştü. Tam olarak
Kaldı ki iki bin, kaldı ki iki bin yedide de, e, bu derede bir çocuk, e, aynı zamanda benzer bir şekilde.
İşte ama bak orada diyor ki bu kitapta, e, yani özetinin yazıldığı bir yerden baktım ben. Diyor ki burada diyor, e, on dokuz rakamı çok, e, önemli, kutsal ve çocuklar diyor kurban veriliyor. E, şimdi o on yedi sene önce ölen çocuğun babası çıktı. Dedi ki on dokuz gün, on dokuz gün sonra aynı yerde benim çocuğumun cesedi bulundu. Apar topar dosyayı kapattılar. Hiçbir şey yapılmadı diyor. Ben çocuğumu boğulduğunu düşünmüyorum falan dedi adam. Ve bu kitapta on dokuz rakamı çok önemli görülüyor. Narin de on dokuz gün sonra aynı yerde bulundu. Ve o bacak olayıyla ilgili de, e, hemen bakıyorum. E, oraya geleceğim. E, su kenarına yanaşan gemi ise bu tavşanların kurtuluşu için bir umut kaynağıdır. Ama gemiye ulaşmak her zaman kolay değildir. Bak diyor ki tavşanlar arka bacaklarından yakalanarak tepetaklak edilirler. Ve bu
Yani aslında sen, sen diyorsun ki, e, burada, e, bambaşka bir inanç problemi de olabilir, bir kurban meselesi de olabilir.
Ya ol-, olabilir gibi geliyor. Çünkü bu rastladığım bu yazı bence hiç normal bir şey değil. Ve ben bunu hiçbir yerde görmedim. Bu çok acayip bir şey. Yani kimse bunu oturup, bu yazıyı yazan kişi, bu kadın oturup da bu hayal gücüyle bunu yazamaz. Var demek ki böyle bir bin dokuz yüz elli dörtteki kitaba, e, şeyde bulunuyor. Ya böyle bir kitap var diyor. Anlatılıyor, İbranice dolaşıyor diyor bu kitap. Ve arka bacaklarından kurban ediliyor diyor. Ve baktığında Narin'in bacağı Eee, kopuk, kırık yok yani ve hani biliyorsun ben siyah kediler patileri kesiliyor ki büyü yapılsın, büyüde kullanılsın. Ya bu inanılmaz bir <unintelligible>
E, Büşra bir